Herkese merhaba. Bu videomuzda DJI Zenmuse L1 veya DJI Zenmuse L2 kullanarak yapmış olduğumuz lidar uçuşlarında PPK yöntemini nasıl kullandığımıza bakacağız. LiDAR'daki PPK yöntemi fotogrametrik PPK yönteminden biraz daha farklı. Çünkü fotogrametrik veri setlerinde üçüncü parti bir PPK yazılımına ihtiyaç duyarken LiDAR'da bu işi aslında DJI Terra kendisi halletmektedir. Bizim ihtiyacımız olan tek şey LiDAR veri setinde almış olduğumuz klasördeki RTK verisinin ki aynı zamanda PPK verisinin olan RTB dosyasını PPK yapmış olduğumuz noktaya ait statik okumanın olduğu dosyayla yer değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi bu işlemin nasıl yapıldığına bakacağız. Uçuştan geldikten sonra evet, LiDAR uçuş verimiz burada. Nokta bulutu renklendirmek için çekmiş olduğu RGB fotoğraflar ve yukarıda da görmüş olduğunuz LiDAR'la alakalı IMU değerleri, RTK verisi, zaman pusulası ve LiDAR nokta bulutuna ait dosyalarımızı görmekteyiz. Bizim için buradaki en önemli dosyamız şu, RTB. RTB şu an bu uçuşta biz bu uçuşu Zenmuse L1 ile yapmıştık bir. Zenmuse L1 uçuş yaparken ki saklamış olduğu aslında ki RINEX verisi. Burada GPS'ten almış olduğumuz statik verimizde ise buraya ayrı bir klasör olarak kaydettik bir. Biz sağ GPS'lerini kullandığımız için bizim orijinal statik verimiz STH formatlı. Aşağıdaki ise ppk.ncn diye kaydetmiş olduğumda PPK'yı için GPS'imi sabit olarak bırakmış olduğum yerin okunmuş olan koordinatları. Bizim aynı bir önceki videomuzda fotogrametride olduğu gibi yapmamız gereken bu STH uzantılı orijinal statik verimizi önce RINEX formatına çevireceğiz. Sonra da RINEX'teki içindeki koordinatımızı ise buradaki koordinatla yer değiştireceğiz. Bunun için bizim ilk başta yapmamız gereken kendi RINEX çeviricimizi açıyoruz. Buradan dosyamızın olduğu yeri önce seçelim. Giriş dosyalarından şuradan hemen D, L1, PPK, PPK datamızı alalım. STH uzantılı dosyamızı aldık. RINEX 3.02'de Trimble Exchange formatta tüm uydularla beraber bunu da kendime PPK RINEX diye bir klasör yarattım. Şimdi dosyamızı gelelim. Buraya da dosyamızı çevirelim. Seç dedik. Convert'e bastık. Evet. Şu an dosyamızı RINEX formatına getirdik. Bizim şu an ihtiyacımız olan ise şu. Şimdi hemen şöyle not defterimizi açalım, size gösterelim.
Pardon. RINEX olarak kaydetmiş olduğumuz, yani PPK verisini kaydetmiş olduğumuz yerin RINEX header'daki koordinatı bu. Biz bunu DJI Terra'da kendimiz elimizle değiştirmek yerine daha garanti bir yöntem olarak direkt buradaki kartezyen koordinatımızı aslında olmasını istemiş olduğumuz koordinatla değiştireceğiz. Bunun aynısını fotogrametrik veri işlerken de yapmıştık. Biz sahadayken 3 tane yer kontrol noktası attık. 3 tane yer kontrol noktası attıktan sonra PPK noktamızı okuduk. Aradaki kontrol okumalarımızı yaptık. İşimiz bittikten sonra ise kendimizi sağlam almak için bir PPK yapmış olduğumuz noktayı tekrardan okuduk. Ki aralarına baktığınız zaman nereden baksanız yaklaşık 1 santim, 1,5 santimlik bir değişme var. Bu da noktamızın gayet stabil ve hassas olduğunu gösteriyor. Biz bu iki noktanın ortalamasını alarak PPK noktamızın koordinatlarını bu olarak belirledik. Yani bizim lidar uçuşu esnasındayken 1 saniyelik statik veri toplayarak PPK yapmış olduğumuz noktanın hassas koordinatlarını bu şekilde belirledik. Fakat bu koordinatlar biz İstanbul'da bu uçuşumuzu yaptığımız için ve ITRF 30'da grid yani X, Y, Z koordinatlarımız. Fakat RINEX verisi ise bize kartezyen koordinatlarını istiyor. Aynı bir önceki videomuzda yapmış olduğumuz gibi bunu farklı markalarda da hepsinde de kullanmış olduğu ham data programları bu almış olduğunuz noktayı hem coğrafi şekilde de hem de kartezyen formatta verebiliyor. Biz saat kullandığımız için kendi ham data programımız olan GPS formatımızı açalım. Evet, şu dosyamızı kapatalım. Bu PPK point noktamızı buraya atıyorum. 30 dedim. İstanbul'da olduğumuz için ve noktamızın koordinatı geldi. Buradan noktalardan kartezyene döndük ve dosyamızı kaydet diyelim. Bunu da şöyle kolaylık olsun diye bir bu klasörümüzün içerisine kaydedelim. PPK sabit kartezyen diyelim. Kaydet dedik. Evet. Noktamızın koordinatlarına bakalım. Noktamızın koordinatlarını aldık kartezyende. Şimdi yine not defterimizi açalım. Şunları kapatalım. Hiç kafamızı karıştırmasın. Şöyle sıfırdan. Observation dosyamızı alıyoruz. Buradaki görmüş olduğumuz şu koordinatları bizim hassas olarak çıkış almak istediğimiz koordinatlarla değiştiriyoruz.
Geldik. Evet, bu koordinatlarda yeri değiştirdik. Save'e basalım ve bu dosyamızı kaydettik. Şu anki birinci adımımızı yaptık. Şu an elimizde koordinatını bilmiş olduğumuz hassas bir noktanın üstünde bir saatlik yani bir saniyelik veri aralıklarıyla toplamış olduğumuz bir RINEX verimiz var. Fakat buradaki en önemli konu şu. Biz LiDAR'da üçüncü parti bir PPK yazılımı kullanmıyoruz. Çünkü bu işlemin kendisini DJI Terra yapıyor. Biz normalde DJI Terra'ya bu klasörü yüklerken DJI Terra bu RTB dosyası içerisinde sabit bilgisini direkt alıyor. Bizim yapmamız gereken bu dosyayı buradan alıyorum, dışarı çıkarıyorum. Bu dosyanın ismini alıyorum çünkü aynı isimde olması gerekiyor. Bunun ismini kopyaladım. Bizim buradaki statik verimizin ismiyle değiştiriyorum. Uzantısını da 23O değil OBS formatına getiriyorum. Yes dedik. Evet. Şimdi bu dosyayı artık alıp lidar klasörümüzün içerisindeki yere kopyalıyorum. Yani teknik olarak bir DJI Terra'nın, pardon, Zenmuse L1'in orijinal olarak kaydetmiş olduğu dosyayı dışarı çıkarıp yerine bizim kendi yapmış olduğumuz statik veri içerisine koyuyoruz. Bunu koyarken de herhangi bir hata olmaması için ve DJI Terra'nın çünkü bu dosyaları otomatik olarak kendisi okuyor. Aynı isimde bırakıyorum. Sadece uzantısını şöyle gösterelim ve uzantısını OBS formatına getiriyorum. Şimdi artık DJI Terra yazılımımızı açalım. Buradan New Mission diyelim. New Mission dedikten sonra Lidar Point Cloud'a tıkladık. İsmine L1 ya da şöyle yapalım. Lidar PPK. OK dedik. Burada uçuşumuzun olduğu klasörümüzü seçiyoruz. Şu hemen kısa yolda gidelim. Yasin L1'i seçtik. Select folder dedik. Evet. Şu an uçuşumuzun olduğu yer geldi. Şimdi Base Station Center Point'imizi kontrol edelim bir. OK'ye bastık. Evet. Şu an bizim PPK yapmış olduğumuz noktanın koordinatlarını referans noktası olarak aldı. Hatta bu koordinatları şöyle görebiliriz bir. Şu an bunu coğrafi formatta veriyor bir. Şuradan search diyelim. Koordinatlarımızı ToRef'e getirelim. ToRef TM30 diyelim. OK diyelim. Evet. Benim bakın hatta şuradan da sizlerle beraber bir check edelim. Bir yerde hata yapmış olmayalım diyelim. PPK data, PPK point'e geldim.
413 886.352 4556 611.113 157.896. Şimdi buna save dedik. Artık buradan standart bütün LiDAR'da yapmış olduğum işlemlerin hepsini yapıp direkt buradan prosese sokabilirim. Bu birinci yöntem. Eğer RINEX'in içindeki koordinatları değiştirmek istemezseniz o zaman şunu yapabilirsiniz. Bunu hemen şimdilik aşağıya atalım. Siz bu statik veriyi direkt sadece ismini değiştirerek LiDAR klasörünün içerisine koyduktan sonra DJI Terra'da buraya bu koordinatları kendi elinizde de yazabilirsiniz. Yani örnek olarak şöyle yapalım bir. Ben şuradan bir tane daha klasörümüzü yapalım görmeniz için. Çünkü biz mevcuttaki RINEX dosyamızın içerisinde değiştirmiştik bir. Şöyle yapalım bir. RINEX 2 diyelim. Buradan tekrardan dosyamızı RINEX'e çevirelim. Çünkü orijinal RINEX'imizi değiştirmiştik bir. Buradaki STH dosyamı bu sefer RINEX 2'nin içerisine kaydetsin. Bunu convert etsin. Convert'i yaptı. Yine dosyamın ismini buradan kopyaladım. RINEX 2'nin içerisindeki observation dosyasına yapıştırdım. Bunu OBS formatına getirdim. Fakat bu sefer fark ettiyseniz diğerinden farklı olarak bir içindeki koordinatı kartezyenle yer değiştirmedim. Şimdi şunu kopyalıyorum. Bu sefer bu dosyayla yerini değiştiriyorum. Evet, şimdi prosese bir sokalım bir. Şuradan geri geldim. Bunu siliyorum. New Mission diyelim. Lidar Point Cloud. Şuna da Lidar PPK 2 diyelim. Klasörümü seç dedik. Select folder. Evet, dosyamızı getirdi. Şimdi tıkladığımız zaman bir search dedik. Turef TM30. Şimdi noktamızın koordinatlarını hemen şuradan açalım.
Normalde 4 bizim istediğimiz çıkış aldığımız nokta 413 886 352, burada 365 45 56 611.113, burada 131 157.883 150 nokta. Aslında benim şu an yapmam gereken şunu alıyorum. Kopyala dedim. Buraya yapıştırdım. İsterseniz RINEX Header'dan kendiniz değiştirip benim yapmış olduğum gibi Kartezyen'le direkt okutabilirsiniz veya hiç onunla uğraşmadan ve statiği sadece ismini değiştirerek lidar klasörü içerisinden kopyaladıktan sonra buradan kendiniz de save diyelim. Evet, kendimize değiştirdik. Şimdi lidar point cloud'dan artık ayarlarımızı yapıp noktalarımızı PPK olarak bir sokabiliriz böyle. Şimdi isterseniz küçük de hatta bir hassasiyet kontrol yapalım. Çünkü aynısını lidar photogrammetry'de yapmıştık ve bunu oranımızı getirelim. Point cloud'umuzu açalım. Smooth point cloud'umuzu aktif ettik. Advanced'dan Accuracy Control and Check'ten sağdayken okumuş olduğumuz noktalarımızı yükleyelim. Bakalım hassasiyet olarak bize ne verecek bir. Bunu ToRep 30'a getiriyorum. Çünkü İstanbul'da uçuşumuzu yapmıştık ve Control Point and Checkpoints'ten noktalarımızı yükleyelim. Önce hangi dosya olduğumuzu bir kontrol edelim şuradan sizlerle beraber. Evet, bu sadece YK'lerimizin olduğu noktaydı. Evet, noktamız buydu. Şunun uzantısını TXT yapalım. Çünkü DJI TR'ye yükleyeceğiz. TXT yaptık. Open dedim. Evet, noktalarımızın arası virgüllü olduğu için koma doğru seçili. Buradan şimdi noktalarımızı adlandırmamız gerekiyor. Bir name, doğu değerimiz, kuzey değerimiz ve Z değerimiz. Import'a bastık. Noktalarımız geldi. Sadece buradayken PPK noktamızın olduğu yerleri silelim. Bu noktaları sildik. YKN noktalarımız ve sağdaki kontrol noktalarımız. Ve bu noktalarımızın hepsine şöyle ilk noktayla son noktayı tutarken Shift'e basılı tutup bütün noktalarımızı da checkpoint'e gidelim. Bakalım direkt PPK ile yapmış olduğumuz lidar verisinde ne kadarlık bir hassasiyet alacağız. Bir. Bu noktanın hiçbirisi hesaba katılmayacak. PPK'daki sabitle nokta bulutu verisi işlenecek ve bu noktaları da sağdayken kontrol etmiş olacağız. Bir. Şöyle ayarlarımızı tekrardan şöyle bir göz gezdirelim. Tamamdır. Ve start prosese bırakalım.
Evet. Prosesimiz bitti. Lidar'da oluşturmuş olduğumuz nokta bulutumuz ve evet bakın PPK ile yapmış olduğumuz sabitimizin yeri. Şimdi hassasiyetimizi bir kontrol edelim. Biz buradaki hiçbir noktayı YKN olarak yani GCP olarak işleme almadık. Sadece acaba hiç bunları işleme sokmadan sadece PPK ile yapmış olduğumuz bir lidar veri setinde almış olduğumuz hassasiyetimizi bir kontrol edelim. Bir Quality Report'umuzu bir tıklayalım. Toplam 12 dakika sürmüş. Evet. Pointcloud Checkpoint Error. Karesel hatamız 1.8 santim. Ve gerek YKN1, YKN2, YKN3 olsun. Gerek yol üstündeyken okumuş olduğumuz kontrol okumaları olsun. Hepsindeyken görmüş olduğunuz hassasiyet 1.6 santim, 1.7 santim, 1.1, 1, 1.9, 9 milim var, 8 milim var, 7, 4 santim var, 4.5, 4.6 santim, 6 milim var. Gayet sonuç sadece checkpoint olarak kullandığımız zaman, baktığımız zaman bile gayet ideal. Hatta şuradan şeyi de kontrol edebilirsiniz. Örnek olarak bir YKN 1'i 156.49 olarak okumuşuz normalde GPS'te. PPK ile yapmış olduğumuz lidar verisinden çıkan sonuç 156.521. Farklı bir noktaya bakalım. Kontrol noktası 5. 370, yani 156.370, 156.360. En kaba noktamız şurada bir 4.6 santimi gördük. 156.56 yerine 156.515 üretmiş lidar verimiz. Sonuç gayet tatmin edici. Bu videomuzun faydalı olduğunu düşünüyorum. En azından lidarda uçuş yaptığımız zaman PPK yöntemi normal fotogrametrik verilere göre çok daha önemli oluyor. Çünkü gerek L1 olsun, gerek L2 olsun, bir özellikle RTK'ya bağlı, sadece RTK'ya bağlı uçuşlarda RTK verisi kesintilerinde lidar verisi oluşturmada sıkıntı yaşıyoruz. Ama en azından bu şekilde PPK ile birçok şeyi daha stabil ve daha hassas bir şekilde yapmış oluyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.